Selam. Merhabalar dostlar, arkadaşlar, nasılsınız? Kendimi en rahat hissettiğim yerdeyim. Nerede miyim? Mevlana tesislerindeyim. Ben buraya geliyorum, arada bir ziyaret ediyorum, biraz kafa dinliyorum. Biraz ney sesi dinliyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ee, İzmir yakınlarındaysanız, Buca'daysanız gelin, misafirim olun, bir çayımı için derim ben size. En azından Buca'mızı bir tanımış olun. Bak. Dön, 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 dön. Mevlana'nın bir kolu aşağıda, bir kolu yukarıda. Bunu nedenmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Hak'tan aldığını halka veriyormuş. Ya. Şimdi burada semazenlerin ne taksimi yaptığı. Bir dakika, görebiliyor musunuz? Ay güneş. Bunu karşıya da alamıyorum ya. Gördünüz mü bilmem. Şebi Arus yapıyorlar. Öğlen güneşi kime vurmuş arkadaşlar? Sabah güneşiyle akşam güneşini biliyoruz da. <laughs> Şimdi valla Buca Belediyesi almış burayı ele. İyi etmiş, çok da iyi etmiş. Ay. Ay. Azıcık oturayım şurada bakayım bak. Sen miydin dün gece rüyama giren? <laughs> Ay, bunlar da şey benim vokalistlerim. <laughs> Ay, ben söylüyorum, onlar da bana vokal yapıyorlar. <laughs> Dön, dön. Semazenlerim dönüyor. <laughs> Ay Allah cezanızı vermeye. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim, hiç gülesim yoktu. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.